Borsamız günü yatay kapattı. Akşamki ABD-Türkiye arasındaki görüşmelere odaklandı. Oradan çıkacak mesajlar yarınki harekette belirleyici olacak. Peki ondan sonrasında neler olabilir? Şöyle düşünelim. Yarın ne olabilir mesela? Beklentinin altında sonuçlarla dönülebilir. Ya da beklentideki gibi işte F-16 programı vesaire bunlara dahil edilme gibi beklenti dahilinde pozitif şeyler olur ve yükselmeye başlayabilir. Yarının hikayesini biraz kenara koyalım. Dışarıya bakalım. Ne yapacağız? Önümüzdeki ay yine faiz indirimi geliyor. ABD tarafında resesyonu işareten bir şey yok. Dünya geneli iyi. Savaşların falan da bittiği bir dönem. Faiz inmesinin dışında önümüzdeki ay ayın 25'inde ise dava konumuz vardı. O dava artık daha önemsiz bir hale geldi. Diğer açıklanan duruşmalara göre. Hani hukukçuların söylediği oradaki çıkacak sonuç artık az çok belli deniyor. O zaman piyasanın önünde sadece faiz indirimi fiyatlaması var. Birçok hisse dip hareketlerini yapmış. Endeks de teknik olarak şu anda gözü yukarı bakıyor. En böyle anlaşılır teknik tabirden bağımsız söylemek gerekirse. Yani her şey böyle. Şimdi yarını bunun içine yedirelim. Şimdi böyle düşünün. Biraz önce saydığım pozitif birçok hikaye, yani yakın zamanda, uzun vadede değil orta vadede buraya götürecek diyelim bizim hisseleri ya da endeksi. Yarın diyelim ki beklentinin altında bir şey oldu. Böyle olacak ama sonra faiz indirimi diye böyle gidecek. Ya da direkt böyle gidecek. Ama buraya gidecek ve yaklaşık aynı zaman sonra. O zaman yarının çok da bir önemi yok ya diye ben düşünüyorum. Artık bizim hep büyük resim büyük resim dediğimizin o faiz indirimi ve parasal genişleme döneminin içine ucuna gelmişiz. Hani ABD tarafında bir resesyon riski yok. Bugün büyüme verisi açıklandı. Gayet yüksek. O zaman sakin olmakta ve hatta akşam ne açıklandığında takip etmemek lazım. Yarın paranızın ne olacağının bir önemi yok. Yarından sonrası önemli. Yarından sonrasına bakacak olursak da bu kadar enflasyonun devam ettiği, bu kadar piyasanın yatayda sıkıştığı, bu kadar dök toplanın olduğu ve faiz indirimlerinin içine girdiğimiz bir dönemde bu buraya gidecek bir şekilde diye düşünüyorum. Tabii ki borsa risklidir. Onu da uyarısını yapıyorum ve yatırım tavsiyesi değildir. ABD tarafına da kısaca değinmek istiyorum. Büyüme verisi zaten orayla daha da ilişkili. Büyüme verisi acaba faiz indirimi yapılmaz mı kaygısı yarattı. Ama şu anda yapay zeka rallisinin önündeki tek engel resesyon riski. Resesyon riskini kenara koyduğumuzda faiz indirimi olacak olmayacak tartışmaları sadece fırsat düşüşü yaratır. Biraz daha geri çekilirse yeni alım tavsiyesi vereceğim. ABD borsasında yönü net bir şekilde yukarı görmeye devam ediyorum. Resesyon riskini işaret eden bir şey olmadığı sürece de yapay zeka rallisinin hiç aksamadan devam etmesini bekliyorum. Gümüşü 2 yıldır en çok önerdiğim, tek bir şey alma şansım olsa dediğim gümüş de yeni rekorlarını kırıyor. Yeni alım için çok uygun değil ama tutmaya devam edebilirsiniz. Herkese keyifli bir akşam dilerim.